Terazi burcu, Ay burcu, Terazi ve yükselen burcu Terazi olanlar için Ağustos iki bin yirmi beş yorumları. Genel tema Ağustos iki bin yirmi beş senin için sosyal çevre, dostluklar ve hayallerini gerçekleştirme zamanı. Bu ay destekleniyorsun Terazi. Uzun süredir yalnız savaştığın konularda şimdi çevren yardım etmeye hazır. Aynı zamanda gelecek planlarını revize etmek, yeni adımlar atmak için de ideal bir dönem. Aşk ilişkisi olan teraziler için partnerinle birlikte sosyal ortamlarda yer almak, bir davete katılmak ya da bir hayali paylaşmak ilişkinizi canlandırabilir. Ancak kıskançlık temalı tartışmalara dikkat. Bekar teraziler için aşk bu ay arkadaş çevresi üzerinden ya da sosyal medya yoluyla gelebilir. Ay ortası itibarıyla flört enerjin yüksek. Ancak karşındaki kişinin niyetini iyi analiz et. Dışı parlayan her şey altın olmayabilir. İş ve kariyer kariyerinde toplu projeler, işbirlikleri ve ekip çalışmaları ön planda. Yalnız çalışmak seni yormuş olabilir ama şimdi tam destek zamanı. Ay boyunca başkalarının fikirlerini dinlemek seni geliştirecek. Lider olmak yerine stratejist olmak daha kazançlı. Yeni bir iş teklifi ya da ekip içinde pozisyon değişikliği yaşanabilir. Çalışmıyorsan bu ay gönüllü projeler, online işbirlikleri veya freelance adımlar için çok uygun. Para Ağustos ayında parasal destekler ön planda. Ortak kazançlar, partnerden veya aileden gelen destekler seni rahatlatabilir. Arkadaşlarla yapılan maddi işlerde ise dikkatli olmalısın çünkü anlaşmazlık çıkabilir. Ayrıca bu ay sosyal aktivitelere fazlaca para harcayabilirsin. Bütçeni gözden geçirmen iyi olur. Astro tavsiye. Gerçek bağlar sana güç katar. Sahici olanı ayırt et. Kimin yanında olduğunu iyi gözlemle. Çünkü bu ay sana uzanan eller kıymetli.
Her hafta yeni videolar için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Gökyüzü fısıldar. Sen sadece kalbini aç.